Elhamdülillahi Rabbil alemin. Lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehu's senâ'ul hasen. Salavatullahil berrir rahim vel melâiketil mukarrabîn ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Değerli müminler, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Ya eyyühellezîne âmenû tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a hakkıyla nasuhi bir tövbe ediniz. Nasuhi bir tövbe demek, kamil bir tövbe demektir. Bütün günahlarından tövbe etmek demektir. Allahu Teala bizleri tövbe edenlerden eylesin. Ve Peygamber Efendimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam buyurdu ki: "Ett-taibu minez-zenbi kemen la zenbe leh." Günahlarımdan tövbe eden kimse günah işlememiş gibi olur. Yani Allahu Teala onun günahlarını bağışlar. Meleklere emreder ki onun sayfasından o yapmış olduğu günah silinsin diye. Değerli müminler, kişi ne kadar günahkar olursa olsun, eğer tövbeyi şartlarına göre tövbe ederse, o kimse Allahu Teala onun günahını bağışlar. Dağlar kadar günahları bile olsa. Günlerden bir gün Malik bin Dinar radıyallahu anhu, bu mübarek zat, mübarek evliya, onun talebesi ona sorar: Ey Malik, sen nasıl tövbe ettin? Malik bin Dinar radıyallahu anhu buyurdu ki, ben daha önce çok içki içen birisiydim. İç, içki içme bağlılığım vardı. Ve devamlı içerdim. Ancak benim çocuğum olmuyordu. Günlerden bir gün benim bir güzel kızım oldu. O kıza çok itina gösterir, ona yedirir içirirdim, ona bakardım. İki yaşına geldikten sonra benim kızım vefat etti. O gün çok üzüldüm ve çokça içki içtim. Ta kendimden geçene kadar. Ve uyurken sanki kıyametin koptuğunu gördüm. Rüyamda sanki kıyametin koptuğunu gördüm.
Ve aniden bir döndüm, baktım ki bir ejderha beni kovalıyor. Ben de o ejderhadan kaçarken ihtiyar bir adama rastladım. Beyaz saçlı, beyaz sakalı. Beni kurtarabilir misin dedim. Hayır dedi, ben seni kurtaramam. Koşmaya devam ettim. Ancak dağ başına vardığımda bir aşağıya baktım. Dağın o altında cehennemin olduğu kalbime düştü. Ancak öyle bir korku beni sardı ki cehennemden bir meleğin sesini işittim. Ey Malik, burası senin yerin değil, geri dön. Geri dönerken yine kaçarken baktım yine ejderha beni kovalıyor. Yine o ihtiyar kimsenin yanından geçtim. Dedim ki beni kurtarabilir misin? Hayır dedi, seni kurtaramam ama şu dağa bak, belki orada seni kurtaracak bir amanetin olur. Dedi ki o dağa baktım, oraya yönelirken gördüm ki küçük küçük pencereler, kapılar. O kapılardan, pencerelerden çocuklar çıkmaya başladı. Hem de ben de kızımı gördüm. Kızımı görünce kızım iki hareket yaptı. Bir hareketle benim dizimin üzerine oturdu. İkinci hareketi ise ejderhayı eliyle geri çevirdi. Ben bunu görünce şaşırdım. Dedim ki kızım, siz burada Kur'an okumasını biliyor musunuz? Evet dedi. Peki önce sordum, dedim ki bu ejderha neydi? Dedi ki bu ejderha senin kötü amelindi. Az kala seni cehenneme kadar götürecekti. Ya bu beyaz sakallı saçlı kim? Dedi ki o senin hayırlı amellerindi. O kadar zayıftı ki seni cehennemden az kala kurtaramayacaktı. Peki siz Kur'an-ı Kerim okur musunuz? Evet dedi. Ve şu ayeti kız okudu. Elem ye'ni lillezîne âmenû en tehşa'a kulûbuhum li zikrillah. Artık Allah'ın korkusu kalbinize gelmedi mi ki Allah'a tövbe edip bu yaptıklarınızdan vazgeçesiniz diye. Malik bin Dinar dedi ki uyandım, tövbe ettim ve o günden beri Allah Subhanahu ve Teala'ya elimden geldiği kadar ibadet etmeye çalıştım. Tabii ki bilindiği üzere Malik bin Dinar radıyallahu anhu bu mübarek zat büyük evliyalardan oldu. İlim öğrendi, o ilimle amel etti, o ilimle amel ettiği için büyük evliyalardan oldu. Onun için değerli müminler, tövbe kapısı kapanmış değildir. Akıllı olan kimse ister büyük günah, ister küçük günah işlesin, hemen tövbe eden kimsedir.
Allah Subhanahu ve Teala bağışlayıcıdır, affedicidir. Allahu Teala kerimdir, rahimdir. Kişinin ne kadar günahı olursa olsun, nasuhi bir tövbe, yani şartlarıyla tövbe ederse, yani o günahı terk eder, Allah'tan korktuğu için pişmanlık duyar ve o günaha dönmemeye niyet ederse Allahu Teala onun günahını bağışlar. Allahu Teala hepimizin günahlarını bağışlasın. Bizleri kamil iman üzere vefat ettirsin. Hakkıyla tövbe edenlerden eylesin. Kamil iman üzere ahirete göçenler edenlerden eylesin. Allah'ın bereketi, rahmeti hepimizin üzerinde olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.